Merhaba, bugün yine oldukça e, önemli bir konuyu ele alıyoruz. Elimizde senin sağladığın çok kapsamlı bir kaynak var. Güncellenmiş Seferberlik ve Savaş Hali Yönetmeliği.
Evet, on iki Eylül iki bin yirmi beş tarihli güncel metin oldukça detaylı, ilgili kanunlara dayanıyor.
Aynen. Amacımız da aslında bu yoğun metni biraz daha hani anlaşılır kılmak, devletin gücünü, kaynaklarını, barıştan seferberlik gibi e, olağanüstü durumlara nasıl aktardığını çözmeye çalışacağız.
Evet, süreçte kimin ne yapacağı, sorumluluklar falan hepsi yazıyor.
Ve bu sadece kamu kurumları değil, özel şirketler, hatta bizler yani bireyler için de geçerli. Oldukça teknik bir metin ama biz en çarpıcı noktaları, belki gözden kaçabilecek detayları konuşacağız seninle.
Tamamdır, başlayalım.
Hadi başlayalım o zaman. Yönetmeliğin temel fikri ne? Kimleri kapsıyor? Benim anladığım bu sadece şey, orduyla ilgili bir hazırlık değil, değil mi?
Kesinlikle değil, çok daha geniş. Yani tüm kamu idareleri, bağlı kuruluşlar, özel sektör ve evet, gerçek kişiler yani vatandaşlar da bu kapsamın içinde.
Bu genişlik önemli bir detay gerçekten. İşin ciddiyetini gösteriyor.
Aynen.
Şimdi yönetmeliği doğru anlamak için bazı anahtar kavramlara bakmamız lazım sanki. Mesela seferberlik. İlk akla gelen ordunun hazırlanması ama tanım daha geniş sanırım.
Çok daha geniş. Yönetmelikte seferberlik, devletin tüm güç ve kaynaklarının yani sadece ordunun değil, ekonomi, sanayi, teknoloji, insan gücü dahil, savaşın veya krizin ihtiyaçlarına göre hazırlanması, toplanması, düzenlenmesi ve kullanılması demek.
Anladım.
Hatta genel seferberlik var tüm ülkeyi kapsayan, bir de kısmi seferberlik yani sadece belirli bölgeler veya unsurlar için. Yani olay sadece asker toplamak değil, topyekün bir dönüşüm hali.
Bu topyekün dönüşüm önemli bir nokta. Peki zamanlama? Yani sadece resmen savaş hali ilan edildiğinde mi devreye giriyor bu yönetmelik, öncesi yok mu?
Var var. İşte orası çok kritik. Yönetmelik sadece resmen ilan edilmiş savaş halini değil, ondan önceki hani krizin tırmandığı dönemleri de kapsıyor. Gerginlik dönemi ve buhran dönemi.
Ha, yani daha işler o noktaya gelmeden.
Aynen öyle. Daha resmi bir savaş ilanı yokken bile devlet bazı hazırlıkları, bazı uygulamaları başlatabiliyor bu dönemlerde. Bu da e, proaktif bir yaklaşım aslında. Hazırlıkların ne kadar erkenden başlayabileceğini gösteriyor. Anlıyorum, süreç kademeli yani. Peki, yönetmelikte sıkça geçen bir terim var. Erteleme. Bu ne anlama geliyor tam olarak? Neden önemli?
Erteleme aslında seferberlik veya savaş durumunda Ee, hayatın tamamen durmasını engellemek için bir önlem. Yani T S K'yı destekleyen milli harp gücünü ve genel hayatı olumsuz etkilememek için kritik görevlerdeki bazı personelin silah altına alınmasının veya bazı kaynakların kullanılmasının geçici olarak geri bırakılması.
Mantıklı. Kimler mesela? Kimler erteleniyor?
Şöyle, yönetmelikte bazıları açıkça sayılmış. Üst düzey yöneticiler, meclis üyeleri, yüksek yargı mensupları, M İ T personeli gibi kişilerin sefer görevleri otomatikman ertelenmiş sayılıyor.
Otomatikman. Evet. Bir de kritik kamu ve özel kurumlarda çalışan uzman personel var. Mesela ne bileyim bir enerji santralindeki mühendis veya kritik bir aşıyı üreten fabrikadaki uzman. Bunların da çalıştığı kurumun bağlı olduğu bakanlık teklif ediyor, M S B onaylarsa erteleniyor. Amaç hayati hizmetler aksamasın.
Anladım. Hem cephe hem cephe gerisi düşünülmüş. Peki kaynak tanımı demiştik, o da çok genişti galiba. Sadece askeri personel değil.
Evet, evet, çok geniş. Kaynak dediğimiz şey yedek personel bir yana, kamu veya özel kurumlara ait her türlü tesis, yani fabrikalar, atölyeler, depolar, aynen, araçlar, ki araç tanımı da inanılmaz geniş.
Her şey.
Motorlu, motorsuz taşıtlar, iş makinaları, hava araçları, deniz araçları, ne varsa. Bunların yanı sıra insan gücü ve üretilen her türlü mal ve hizmet de kaynak sayılıyor.
Vay canına, bu gerçekten topyekün bir hazırlık anlayışı.
Kesinlikle. Bir de bununla bağlantılı Milli Müdafaa Mükellefiyeti var. O da önemli.
Evet, o ne demek oluyor biraz açar mısın? O da aslında ayrı bir kanuna dayanıyor ama bu yönetmelikle çok ilişkili. Kısaca şu, seferberlik veya savaş durumunda normal planlamalarla veya gönüllülükle karşılanamayan acil askeri ihtiyaçlar olursa, devletin vatandaşlardan veya kurumlardan belirli mal, hizmet veya yükümlülükleri zorunlu olarak isteme hakkı. Yani diyelim ki acil kamyon lazım, planlanan yetmedi, o zaman bu kanunla.
Aynen. O zaman bu kanun devreye girip e, piyasadan veya şahıslardan zorunlu olarak kamyon temin edilebiliyor. Tabii bedeli ödenmek kaydıyla bu son çare gibi bir mekanizma.
Anlaşıldı. Devletin tüm imkanları gerektiğinde kullanılabiliyor. Peki bu kadar aktör, bu kadar kaynak, bu devasa yapıda işler nasıl yürüyor? Koordinasyon kimde? Yetki dağılımı nasıl?
En üstte tabii ki siyasi karar ve genel koordinasyon Cumhurbaşkanlığında. Ama işin e, mutfağına indiğimizde iki ana koordinasyon merkezi var gibi düşünebiliriz. Birincisi T S K ile ilgili işler için Milli Savunma Bakanları, yani M S B.
M S B'nin rolü ne tam olarak?
M S B, T S K'nın seferberlik hazırlıklarını yürütüyor, diğer bakanlıklarla koordinasyonu sağlıyor. Mesela seferberlik ilanı için M G K'ya görüş bildirmek, yedek personelin ve araçların T S K'ya tahsisini planlamak, erteleme işlemlerini onaylamak, T S K'nın ihtiyaç duyduğu mallar için diğer bakanlıklarla protokoller yapmak gibi çok sayıda görevi var.
Peki ya sivil taraf? Diğer bakanlıklar, belediyeler, özel sektör falan, onların koordinasyonu kimde? İşte orada ikinci ana aktör devreye giriyor. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği, yani M G K G S. T S K dışındaki tüm hazırlıkların koordinasyonu, bakanlıklar ve kurumlar arası işbirliği, sivil planlamanın uyumu M G K G S'nin sorumluluğunda.
Hani şu meşhur direktif vardı, o da mı M G K G S'den çıkıyor?
Evet, Seferberlik ve Savaş Hali Hazırlıkları Direktifinin hazırlanmasını M G K G S koordine ediyor, Cumhurbaşkanı onayıyla yürürlüğe giriyor. Bu direktif, tüm sivil kurumların neyi, nasıl planlayacağını belirliyor. Ayrıca M G K G S, sivil kurumların hazırlıklarını denetliyor da.
Peki diğer bakanlıkların rolü ne bu durumda? Her bakanlık kendi alanındaki kaynakları tespit ediyor, kendi planlarını yapıyor. T S K başta olmak üzere ihtiyaç makamlarına kaynak tahsis ediyor ve kendi bünyesindeki kritik personelin ertelemesini teklif ediyor. Yani herkesin kendi sorumluluk alanı var.
Genelkurmay ve kuvvet komutanlıkları peki? Onların rolleri daha çok T S K içi planlama mı?
Aynen öyle. Genelkurmay Başkanlığı, T S K'nın seferberlik durumundaki teşkilatını yani yapısını kuruyor, stratejik ihtiyaçları belirliyor, tatbikatları planlıyor. Kuvvet komutanlıkları, kara, deniz, havaysa daha detaylı çalışıyor. Kendi birliklerinin personel, araç, malzeme gibi ihtiyaçlarını tek tek belirleyip M S B'ye bildiriyorlar.
Anladım.
Ve kendilerine tahsis edilen kaynaklarla ilgili, mesela sivil bir fabrikadan alınacak malzeme için o fabrikayla protokoller yapıyorlar. Jandarma ve sahil güvenlikte savaş durumunda hangi birliklerinin hangi kuvvet komutanlığına gireceğini planlıyor ve ona göre hazırlık yapıyor.
İşin bir de yerel ayağı var demiştin. Valiler, kaymakamlar.
Evet, mülki idare amirleri çok önemli. Kendi bölgelerindeki tüm hazırlıkları onlar koordine ediyor. Seferberlik ilanında duyuruların yapılmasından personelin ve araçların sevkine kadar her şeyi onlar organize ediyor.
Kaynak tespiti falan da yapıyorlar mı?
Tabii, bölgelerindeki kaynakların sayımını yaptırıyorlar ve o bahsettiğimiz Milli Müdafaa Mükellefiyeti Komisyonları var ya, işte onlar aracılığıyla ihtiyaç halinde yerel kaynakların kullanılmasını sağlıyorlar.
Ve tabii en altta da vatandaşlar ve şirketler.
Aynen, gerçek ve güven kişiler, yani hepimiz, bize verilen görevleri yapmak ve istenen bilgileri vermekle yükümlüyüz. Zincirin son halkası.
Bu hazırlıkların çoğunun barış zamanında başlaması gerçekten ilginç. Yani ortada kriz yokken. Bu hazırlık süreci nasıl işliyor tam olarak?
Kesinlikle belki de yönetmeliğin en temel vurgusu bu. Hazırlık, kriz anında değil, barış zamanında başlar ve süreklidir.
Sürecin ana çerçevesini az önce konuştuğumuz M G K Genel Sekreterliği'nin hazırladığı ve Cumhurbaşkanı'nın onayladığı Seferberlik ve Savaş Hali Hazırlıkları Direktifi çiziyor.
Bu direktif ne diyor yani kurumlara?
Temel olarak tüm kamu ve özel kurumların kendi seferberlik planlarını hangi esaslara göre yapacağını söylüyor.
Ne gibi esaslar bunlar? Yani planların nasıl olması gerekiyor?
Planlar gerçekçi olmalı, yani ihtiyaçlara dayanmalı, basit ve anlaşılır olmalı, esnek olmalı çünkü koşullar değişebilir ve tabii hızla uygulamaya konulabilmeli.
Anladım.
Ayrıca topyekün savunma gerekliliği ve olası savaş zayiatları düşünülerek detaylı, kurumlar arası uyumlu ve en önemlisi tatbikatlarla denenebilir olmalı. Yani kağıt üstünde kalmamalı.
Bu kadar çok kurum, bu kadar detay, planlama büyük ölçüde dijital ortamda mı yürüyor artık? Kaynak takibi, tahsisler falan.
Evet, büyük ölçüde öyle. Yönetmelik zaten personel, insan gücü, araç, mal, hizmet, hatta harp sanayi ile ilgili planlamanın elektronik ortamda yürütülmesinin esas olduğunu belirtiyor. M G K G S ve M S P'nin kurduğu merkezi elektronik bilgi sistemleri var.
Tüm bilgiler orada mı toplanıyor?
Aynen, bakanlıklar, kurumlar, hatta bazı özel kuruluşlar kendi kaynak bilgilerini, personel, araç, tesis, üretim kapasitesi ne varsa ve potansiyel ihtiyaçlarını bu sistemlere giriyor. Tahsis işlemleri de, yani hangi kaynak kime gidecek, büyük ölçüde bu sistemler üzerinden yapılıyor. Bu hem hız sağlıyor hem de merkezi bir kontrol imkanı veriyor. Da ilgili tüm sivil ve askeri yetkililerin katıldığı koordinasyon toplantıları yapılıyor. O da önemli. Gelelim en merak edilen konulardan birine, personel seferberliği. Yani yedek personelin çağrılması. Bu nasıl oluyor, kimler, neye göre çağrılıyor? Temel amaç şu: T S K birliklerini seferberlik ilanından sonra en kısa sürede tam kadroya ulaştırmak. Ve bunu yaparken de tercihen hani yeniden uzun eğitime gerek duymayan, askerliğini nispeten yeni yapmış veya belirli uzmanlıklara sahip yedek personel kullanmak.
Peki kimin nereye gideceği nasıl belirleniyor? Genellikle iki yöntem var. Ya kişinin askerliğini yaptığı veya uzmanlığına uygun birliğe gönderilmesi, birliğine tertip esası ya da oturduğu yere en yakın veya lojistik olarak en uygun birliğe gönderilmesi, bölgeden seferberlik usulü. Bu bilgi, yani nereye, ne zaman gideceği, kişiye ya tersiz olurken ya da daha sonra tebliğ edilen sefer görev emri belgesinde yazıyor. Tamam, diyelim seferberlik ilan edildi, elimde de bu sefer görev emri var. Ne yapmam gerekiyor? Süreç nasıl işliyor?
İlanı duydun, elindeki emre baktın, çağrı işareti veya birlik numarası ilandakilerle tutuyor, o zaman başka bir tebligat beklemeden hemen harekete geçmen gerekiyor. Yönetmelik süreleri çok net. İlan saatinden itibaren en geç altı saat içinde yola çıkıp kırk sekiz saat içinde emrinde yazan birliğe veya toplanma merkezine katılman lazım. altı saat içinde yola çık, kırk sekiz saat içinde teslim ol. Net.
Peki gidemezsem, imkanım yoksa ya da yurt dışındaysam? Kendi imkanımla gidemiyorsan en yakın askerlik şubesine başvuruyorsun, devlet ulaşımı sağlıyor. Yurt dışındaysan ve sefer görev emrin varsa oradaki konsolosluğa başvuruyorsun.
Yerelde de takip ediliyor mu bu durum?
Evet, mesela muhtarların kendi bölgelerindeki yükümlülerin çağrıya uyup uymadığını takip etme ve uymayanları kolluğa bildirme görevi var. Hatta ilginç bir detay daha var. Sefer görev emrini gösteren birine, birliğine giderken yoldaki araçlarda yer verme zorunluluğu bile getirilmiş. Amaç herkesin hızla birliğine katılması. Peki herkes mi çağrılıyor? İstisnalar yok mu? Görevi iptal edilen, ertelenen olmuyor mu?
Oluyor tabii. Sağlık durumu askerliğe elverişsiz hale gelenlerin, o konuştuğumuz erteleme kapsamında olanların, kritik görevdekiler ve benzeri, vatandaşlıktan çıkanların veya çıkarılanların, yasal olarak yurt dışında yaşayan ve adresi orada görünenlerin sefer görev emirleri iptal ediliyor veya kaldırılıyor. Anladım. Bir de bazı suçlardan ceza alanlar vardı galiba.
Evet, barış zamanında kasıtlı bir suçtan bir yıldan fazla hapis cezası alanların da sefer görev emirleri kaldırılıyor. Erteleme ise zaten kritik görevlerin devamı için. Ayrıca personelin hazır olması için barış zamanında tatbikatlar, eğitimler de yapılıyor.
Personel konusu tamam gibi. Şimdi diğer önemli başlık lojistik. Özellikle araçlar. Kamyonlar, iş makineleri, otobüsler, gemiler, uçaklar. Bunlar nasıl dahil oluyor sisteme?
Araçların seferberliği de aynen personel gibi barış zamanında planlanıyor. Ülkedeki tüm araç kaynakları kara, deniz, hava, iş makineleri ilgili kurumlar tarafından noterler, odalar, liman başkanlıkları, sivil havacılık vesaire kayıt altına alınıyor. Bu bilgiler düzenli olarak M S B ve M C K G S'nin sistemlerine gidiyor.
Sonra ihtiyaç olunca mı bakılıyor?
İhtiyaçlar belirlenince T S K'nın ihtiyacı için araç sefer görev emri, diğer kamu kurumlarının ihtiyacı için araç görevlendirme belgesi düzenleniyor. Bu belgeler valilikler üzerinden araç sahiplerine tebliğ ediliyor.
Yani barış zamanında böyle bir belge alabilirsin.
Peki seferberlik ilan edilince o belge ne işe yarıyor?
İlan anında o belge otomatik olarak getir emri haline geliyor. Araç sahibi veya şoförü aracını varsa ilgili malzemeleriyle birlikte ilanda belirtilen sürede belirtilen yerdeki Milli Müdafaa Mükellefiyeti Komisyonu'na teslim etmek zorunda kalıyor.
Komisyonla oluyor aracı alınca.
Teslim alıyor, muayenesini yapıyor, değerini belirliyor, yani kiralama veya satın alma bedelini, sonra da ilgili birliğe veya kuruma gönderiyor.
Personelde olduğu gibi araçlarda da erteleme var mı? Yani mesela bir hastanenin ambulansı veya bir fırının kamyonu da alınabilir mi?
Evet, araçlar için de erteleme var. Kamu hizmeti için zorunlu olanlar ambulans, itfaiye gibi veya harp sanayi gibi kritik sektörlerde üretimin devamı için şart olan özel araçlar ertelenebiliyor. Yine ilgili bakanlık talep ediyor, M S B onaylıyor.
Mal ve hizmetler için de benzer bir süreç mi işliyor?
Aynen. İhtiyaçlar belirleniyor. İlgili bakanlıklar, tarım gıda için, enerji, yakıt için vesaire kaynak tespiti ve tahsis planı yapıyor. T S K ihtiyaçları öncelikli, sonra bakanlıklar arası veya kurumlarla firmalar arasında protokoller, sözleşmeler imzalanıyor.
Peki ya planlar yetmezse veya ani bir ihtiyaç çıkarsa?
İşte o zaman yine o bahsettiğimiz Milli Müdafaa Mükellefiyeti Kanunu devreye giriyor. İhtiyaçlar zorunlu olarak tabii bedeli karşılığında vatandaşlardan veya kurumlardan karşılanabiliyor. Sistemde böyle bir esneklik payı bırakılmış. Her şey hazırlandı diyelim. Geldik en kritik ana. Seferberlik nasıl ilan ediliyor ve halka nasıl duyuruluyor? İlan kararını Cumhurbaşkanı veriyor, sebepleri kanunda sayılmış. Savaşa yol açacak durum, ayaklanma, anayasal düzene yönelik yaygın şiddet hareketleri gibi hallerde, kararda genel mi, kısmi mi olduğu, kısmi ise nereleri kapsadığı, başlama tarihi ve saati yazıyor.
Sonra ne oluyor?
Karar hemen resmi gazetede yayımlanıyor ve aynı gün T B M M onayına sunuluyor. Meclis tatildeyse bile hemen toplanıyor. Yani meclis onayı şart.
Duyuru nasıl yapılıyor peki? Herkesin haberi olması lazım.
Olabildiğince hızlı ve geniş, radyo, T V, internet gibi ulusal kanallar, sonra valilikler, kaymakamlıklar, belediyeler, muhtarlıklar her türlü iletişim aracıyla duyuruluyor. Bir de Milli Alarm Sistemi diye özel bir sistem var, koordinasyon için o kullanılıyor.
Gizli duyuru da olabiliyor mu?
Evet, Cumhurbaşkanı kararıyla gizli yapılmasına da karar verilebilir. O zaman tebligatlar daha farklı, özel yöntemlerle yapılıyor. Seferberliğin kaldırılması da benzer şekilde Cumhurbaşkanı kararı ve meclis onayıyla oluyor.
Gerçekten de e, bu yönetmelik devletin olası bir kriz veya savaş durumuna ne kadar katmanlı, ne kadar detaylı hazırlandığını ortaya koyuyor. Yani barış zamanından başlayan, toplumun ekonominin her hücresine dokunan, askeri sivil tüm unsurları birleştiren devasa bir planlama var ortada.
Kesinlikle öyle. Benim aklımda kalanlar şunlar oldu. Hazırlıkların sürekliliği ve barış zamanında başlaması, kaynak kavramının inanılmaz geniş tutulması ve topyekün yaklaşım, görevlerin net dağılımı ve tabii bu yapıyı yönetecek koordinasyon mekanizmaları. Çok etkileyici bir sistem kurgusu. Evet, modern devletin güvenlik ve beka kaygısıyla ne kadar kapsamlı ve merkezi bir mekanizma kurduğunu net bir şekilde görüyoruz bu yönetmelikte. Bu devletin kendini koruma refleksi açısından anlaşılabilir tabii.
Evet ama bir yandan da şu soruyu sormadan edemiyor insan. Böylesine topyekün hayatın her alanına dokunan ve barış zamanından itibaren işleyen hazırlıkların, yani kişisel verilerin toplanması, kaynakların kaydı, potansiyel yükümlülükler gibi şeylerin, sivil yaşam, bireysel haklar, özgürlükler, ekonomi üzerindeki hani dolaylı etkileri veya riskleri normal zamanlarda toplum tarafından ne kadar biliniyor, ne kadar tartışılıyor? İlginç bir nokta.
Belki de bu tür hazırlıkların şeffaflığı, demokratik denetimi gibi konular üzerine daha fazla düşünmek gerekiyor. Bu da sanırım üzerinde kafa yormaya değer bir nokta olarak kalıyor.
Kesinlikle düşündürücü. Bu derinlemesine inceleme için ve bu karmaşık yönetmeliği anlaşılır kılmaya yardımcı olduğun için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu önemli kaynağı bizimle paylaştığın ve bu sohbete eşlik ettiğin için sana da ayrıca teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.